Çay ağacı yağı, alternatif tıp içerisinde kullanımına ek olarak kozmetik, antiseptik, antifungal ve antiviral özellikleri de bulunan çay ağacı yağı, Avustralya'nın kuzeydoğu kıyısına özgüdür. Bu bitkinin yapraklarının ezilmesi ile çıkarılan yağ, ilk olarak Avustralyalı Bundjalung kabilesi tarafından üst solunum yolu enfeksiyonlarının aromatik tedavisi amacıyla kullanılmıştır. Çay ağacı yağı nedir? Çay ağacı yağı, buhar distilasyon yöntemi ile Melaleuca alternifolia isimli, Avustralya'ya özgü bir bitkiden elde edilen esansiyel yağdır. Çay ağacı yağı ismini bu bitkinin yapraklarının çay yapımında kullanılmasından almıştır. Melaleuca yağı olarak da bilinen çay ağacı yağı, yüzyıllardır çeşitli özellikleri nedeniyle bazı cilt durumlarının alternatif tedavisinde kullanılır. Çay ağacı yağı aynı zamanda birçok nemlendirici ürünün içerisinde de bulunur. Çay ağacı yağı özellikleri nelerdir? Son yıllarda alternatif veya tamamlayıcı tedavi uygulamaları kapsamında çay ağacı yağı oldukça popüler hale gelmiş bir üründür. Günümüzde birçok kozmetik, cilt üzerine uygulanan ilaç ve temizlik ürünü içerisinde bulunur. Çay ağacı yağı özellikleri nelerdir? Çay ağacı yağı, içerisinde bulunan bazı kimyasal maddeleri bakterilerin hücre duvarına zarar vererek ortadan kaldırılmasını sağlayabilir. Bu geniş spektrumlu antimikrobiyal aktivitesinin nasıl kullanılacağına dair çalışmalar devam etmektedir. İnflamasyon üzerinde baskılayıcı etki gösterebilme, çay ağacı yağının bir diğer özelliğidir. Bu etkisi özellikle histamin tarafından tetiklenen cilt inflamasyonlarında fayda sağlayabilir. Çay ağacı yağı aynı zamanda birçok mantar türüne karşı da etkili bir esansiyel yağdır. Çay ağacı yağının kimyasal içeriğinin büyük bir kısmı terpenoid sınıfında olan ve antiseptik özellik gösteren maddelerdir. Terpinen dört ol, bu maddeler arasında en yoğun olarak bulunan bileşiktir. Terpinen dört ol, çay ağacı yağı içerisinde bulunan kimyasal maddelerden biridir. Bu madde, bakteri, virüs ve mantarlara karşı etkili olabilir. Terpinen dört ol, aynı zamanda beyaz kan hücrelerinin işlevlerinde düzenleyici etki yaparak, yabancı mikroorganizmalara karşı verilen mücadelede bağışıklık sisteminin normal fonksiyonlarını desteklemeye yardımcı olur. Çay ağacı yağı ne işe yarar? Çay ağacı yağı ürünleri genellikle dilüye edilmemiş, yani seyreltilmemiş yüzde yüz saf yağ şeklindedir. Cilt üzerine yapılacak uygulamalarda ise gücü, yüzde beş ila elli arasında değişen ürünlerin kullanılması önerilir. Çay ağacı yağının birçok kullanım alanı mevcuttur. El dezenfektanı. Çay ağacı yağı, doğal el dezenfektanı yapımında kullanılabilir. Hastalık oluşturma potansiyeline sahip mikroorganizmalara karşı, mücadelede kullanılan hijyen ürünlerinin etkisini güçlendirici bir etkisi olabilir.
Böcek kovucu. Çay ağacı yağı sinir bozucu eklem bacaklıların uzak tutulmasına yardımcı olabilir. Doğal deodorant. Çay ağacı yağının antibakteriyel etkisi, koltuk altında terlemeyle birlikte oluşan kokunun dindirilmesinde faydalı olabilir. Normalde ter, kokusuz bir salgıdır. Ancak ter bezlerinin salgısı ile cilt üzerinde bakterilerin etkileşimi sonucunda ter kokusu ortaya çıkabilir. Koltuk altı ter bezleri açısından oldukça zengin bir bölgedir. Çay ağacı yağı kullanılarak yapılacak doğal deodorantlar ile ter kokusuna karşı önlem almak mümkün olabilir. Küçük kesik ve çizikler için antiseptik. Cilt üzerinde hastalanmaya neden olan yaralanmalar, mikroorganizmaların bu açıklıklardan girerek kan dolaşımına geçmesine ve enfeksiyon durumunun oluşmasına neden olabilir. Çay ağacı yağı küçük kesik ve sıyrıkların dezenfeksiyonunda etkili olabilir. Bu etkisinden yararlanmak için önce yara yeri temiz su ve sabunla temizlenmelidir. Ardından çözücü bir diğer yağ içinde bir damla çay ağacı yağı karıştırılır ve bu karışım küçük yara yüzeyinin üzerine sürülür. Yara iyileşmesini destekleme. Küçük yara ve sıyrıklardaki antiseptik etkisine ek olarak çay ağacı yağı, yara iyileşmesinde de vücudun normal fonksiyonlarını destekleyici özellik gösterebilir. Çeşitli araştırmalar çay ağacı yağının inflamasyon, iltihaplanma halini baskılayıcı etkisi nedeniyle, beyaz kan hücreleri tarafından gerçekleştirilen yara iyileşme sürecinde katkıları olabileceğini göstermiştir. Bu etkisinden yararlanmak adına çay ağacı yağının birkaç damlası sargı bezine damlatılarak kullanılabilir. Akne ile mücadele. Çay ağacı yağı, akne ile mücadelede önemli bir tropikal ajan olarak kullanılabilir. Çeşitli çalışmalar hem akne sayısı hem de bu lezyonların seyri üzerinde etkili olabileceğini göstermiştir. yüzde beşlik çay ağacı jeli kullanılan bir çalışmada akne lezyonlarının plasebo grubuna göre daha etkili olduğu tespit edilmiştir. Tırnak mantarı ile mücadele. Tırnaklarda mantar gelişimi oldukça sık karşılaşılan bir problemdir. Bu lezyonlar tehlikeli olarak kabul edilmeseler de göze oldukça kötü gelen bir görünüme neden olabilirler. Tırnak mantarı tedavisinde kullanılan uygulamalara ek olarak, çay ağacı yağı aromaterapisinden faydalanılması bu problemin giderilmesinde katkı sağlayabilir. Bu uygulama için birkaç damla çay ağacı yağı eşit düzeyde Hindistan cevizi yağı gibi bir taşıyıcı yağ ile karıştırılır ve ardından etkili bölgeye sürülür. Uygulama sonrasında mantar lezyonlarının yayılmasını önlemek için ellerin hemen yıkanması önerilir. Kimyasal içermeyen gargara yapımı. Yapılan çeşitli araştırmalar göstermiştir ki çay ağacı yağı kullanımı, diş kaybı ve kötü ağız kokusu gibi problemlere neden olan mikroplar ile mücadelede katkı sağlayabilen bir uygulamadır.
Bir bardak ılık suyun içine bir damla çay ağacı yağı damlatılarak oluşturulan solüsyonlar ağızda otuz saniyeliğine gezdirilmek suretiyle uygulanabilir. Diğer gargaralarda olduğu gibi çay ağacı yağı ile yapılan gargara solüsyonlarının da kesinlikle yutulmaması gerektiği unutulmamalıdır. Çay ağacı yağının sindirilmesi halinde toksik etki gösterebileceğine dair dikkatli olunması gerekir. Çok amaçlı temizleyici. Çay ağacı yağı içeren solüsyonlar çok amaçlı yüzey temizleyici olarak kullanılabilir. Aynı zamanda bu çözeltiler geride herhangi bir kimyasal madde bırakmama özelliğine de sahiptir. Çay ağacı yağı ile çok amaçlı temizleyicilerin yapımında yirmi damla çay ağacı yağı, üç bölü dört bardak su ve bir bölü iki bardak elma sirkesi bir sprey şişesinde karıştırılır. İyi bir karışım sağlanması adına şişe iyice çalkalanır. Temizlenmek istenilen yüzeye püskürtülen temizleyici, ardından kuru bir bez ile silinir. Karışım içeriğinin eşit dağılımını sağlamak adına her kullanımdan önce şişenin iyice çalkalanması önerilir. Çay ağacı yağının yan etkileri. Çay ağacı yağı kullanımı ile ilgili yapılan araştırmalar bu aromaterapi yağın güvenli olduğuna işaret eder. Ancak bu yağın kullanımında dikkat edilmesi gereken durumlar da vardır. Öncelikle, yutulması halinde çay ağacı yağının toksik, zehirli etki yapabileceği unutulmamalıdır. Cilt üzerine yapılacak uygulamalar öncesinde, sağlıklı cilt üzerine bir damla damlatılmalı ve yirmi dört saat boyunca bu bölgede herhangi bir alerjik reaksiyon gelişip gelişmediği gözlenmelidir. Çocukların erişemeyeceği noktada saklanması önerilen çay ağacı yağının aynı zamanda evcil hayvanlar üzerinde kullanımından da kaçınılması gerekir. Hayvanlarda kullanımı sonrasında istemsiz titreme ve diğer sinir sistemi sorunlarına yol açabileceğine dair çeşitli çalışma sonuçları mevcuttur. Çay ağacı yağı kullanımı sonrasında oluşabilecek yan etkiler, bu yağın nasıl kullanıldığına göre değişiklik gösterir. Çay ağacı yağı nasıl tüketilir sorusuna yanıt olarak, en sık kullanım yolları topikal, cilt üzerine ve aromaterapi uygulamaları kapsamında soluma, inhalasyon şeklinde cevabı verilebilir. Topikal kullanımlarda çay ağacı yağı doğru şekilde seyreltilmemiş ve yüksek konsantrasyonda bulunuyorsa, kızarıklık, kepeklenme, kaşınma, yanma ve batma gibi şikayetlere neden olabilir. Aromaterapi sırasında ise çok fazla veya çok uzun süre boyunca çay ağacı yağı solunması sonrasında baş ağrısı, bulantı ve baş dönmesi gibi yan etkiler oluşabileceği için dikkatli olunmalıdır. Genel olarak çeşitli bitkilerden elde edilen esansiyel yağ kullanımı öncesinde, hekimlerinize danışmanız oldukça önemlidir.
Bu tarz alternatif tedavi yöntemlerini gebelerin, emzirme dönemindeki kişilerin, reçeteli ilaç kullanan veya altta yatan bir sağlık problemi olan kişilerin hekimlerine danışmadan kesinlikle kullanmaması gerektiği unutulmamalıdır. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.